An enemy siege tower is preparing to advance.
Selam arkadaşlar, başka bir kale savaşına daha hoş geldiniz.
The enemy battering ram is preparing to advance.
Conqueror's Blade oynuyoruz. Ee, bu sefer kaleyi biz savunuyoruz. Saldırmıyoruz. Abi surlara böyle adamlarınızı koyarsanız yalnız o adamlar ölür.
The enemy battering ram is advancing. The middle siege tower is advancing.
Haberiniz olsun.
The enemy battering ram is advancing.
Burasının da bir sürü topu var. Surlarda bir sürü top var burada. Şuradan şunu halledelim bir dakika. Şu koçbaşını halletmeye çalışacağım. Aha, topu yok ettiler. Aha, onu da yok ettiler. Çakallar. Buradan şuraya sıkabiliyor muyum? Şunlara sıkalım. Bunları bir yıkmayı deneyelim. Yıkamayabiliriz ama en azından deneyeceğiz. Güm. Bizim adam da sıkıyor ama topu kırdılar. Ulan. Burası nasıl, ne tür bir kale bu arada? Tuhaf, ilginç bir kale. Adamlar nereden gelecek peki? Geriden de gelebilirler. Hmm. Bizim durduğumuz yer şu an yanlış mı? Ah. Gene bileğimizi burktuk. Şurada duralım. Şurayı savunalım. Evet. Toplar havada uçuşuyor.
Enemy battering ram has reached the gate.
Ama burası da A noktası. Burayı da savunmamız lazım. Hmm. Hmm. O zaman güzel ya.
Our gate has been destroyed.
Tamam tamam. Tamam tamam. Böyle bir kalsın şimdilik.
Our gate has been destroyed.
Buraya dizeceğiz adamları. Trebuchet mi attı? Ah! Şuraya, şuraya soksaydık. Şöyle karşı karşıya koyalım. Savaşalım abi. Kapı, bu kapıyı tutmayı deneyeceğim. Şu an benim adamlarım daha fazla. Onlarınkinden. Biraz geri çıkalım şimdi. Öldürürsek aslında mükemmel olur. Çok güzel. Bir tane komutanlarının kellesi gitti. Bir daha doğacak ama işte.
The middle siege tower has reached the wall.
Ölüm cezasını uzatıyoruz adamın öldürünce.
The left siege tower has reached the wall.
O yüzden iyi oluyor. Saflarını yık. Okçu getirmiyorlar. O yüzden biraz zayıf yani. Sadece kalkanlıyla giremezsiniz. Evet, şimdi getirdiler. Hay şom ağzıma. Yine.
Enemy battering ram has been destroyed.
Buraya getirdiler mi? Buraya getirmediler. Abi tröbeşe atıp duruyorlar. Ne yapıyorlar? Tröbeşe atmıyorlar mı? Başka bir şey mi atıyorlar? Ne yapıyorlar? Anlamadım. Ben şuna sıkmaya devam edeyim bu arada. Bunları yürütebilirler şu anda askerlerini kullanarak yürütmüyorlar.
An enemy siege tower is preparing to advance.
Sadece kapılardan yaklaşıyorlar niyeyse.
Evet, şimdi yürütmeye başladı adam.
The right siege tower is advancing.
Bunu yıkacağım ama ben. Büyük ihtimalle. üç tane topum kaldı. üç tane topla yıkılır mı bu? Deneyelim. Yıkılmayacak gibi ya. Çok az canı kalacak. Abi hadi yıkıl. Yıkıl. Hadi. Ya of. Acayip az canı kaldı. Yok mu top mop? Şuna bir top sıksın. Neyse. Burayı vermedik değil mi? İki dakika gözümüzü ayırdık. Düşmeyin. Yıkın abi şunu. Heh. Saflarını alalım. Tek tek. Askerleri kaç tane? Nasıl iki yüz altı lan? Yanlış mı bakıyorum? Neyse. Ne oldu bir dakika, ne oldu? Sağlı sollu gelmeye başladılar şu anda. Şuradan da geliyorlar çünkü. Şuraya gitsem gerek var mı? Neyse, A'yı tutalım ya. Önemli olan A. Evet. Bak şu askerlerimizi tam şöyle okçuların göremeyeceği şekilde diziyoruz. Hadi bakayım geri basın şimdi. Üh. Yere mi düştüm ya?
The right siege tower is advancing.
Ben de yere düştüm. Aa, gene yere düştüm, öleceğim. Hayır. Ölemem. Ben komutanım. Kalkanlarım dayanın. O çakal. Ulan sen hayırdır? Saldırın bakayım şuna, vurun. Yapıştır. Çok güzel. Tamam gene dizil. Gaza gelme, gaza gelme, gaza gelme. Dur, dur. Dizilin bakayım. Şu şeyi de hala götüremediler. Kuşatma, şey, kuşatma kulesi deniliyor değil mi? Evet. Kuşatma kulesini götüremediler hala. <clears throat> Şuradan hareket çekemiyoruz mu? Arkada okçuları iş yapıyor ya adamlar. Bizde yeniçeriler var, bir de şurada okçularımız var. İyi, yeter herhalde. Yetmezse ben de getirebilirim aslında. Hop, power attack. Şöyle bakalım. Buraya da dizmişler. Aynı şekilde saldırıyorlar iki taraftan da. Bakalım. Oh. Öyle bir kapıdan geçemezsiniz aslanlar. Öyle buradan geçmek kolay değil yani. Haberiniz olsun. Orada yeniçeriler var. Ellerinde tüfekler. <clears throat> Oh.
The right siege tower has reached the wall.
Salarım bak kalkanları üstünüze. Sarılar benim adamlarım bu arada. Ölün lan. İki tane gelmişim. Salak mısınız siz? Hop.
Oha. Abi tek yedik ya. Uf. Abi okçu mu alsak? Kılıçlıları kullanalım ya. Kılıçlı kullanalım ya. Bunlar boş karakter bence ama olsun. Kullanalım yani, gitsin. Hop. A'yı vermiyoruz arkadaşlar. Girmişler bile. Oha. Oha. Buraya bir dakika abi. Şey yapabilir miyiz? Başlasak alabilir miyiz? Alamayız bence. Şuradan. Aa, bizimkiler ok sıkıyor gerçi buraya. Orayı göremiyorum ki tam. Bence hiç rushlamaya gerek yok ya. Atım öldü mü? Aa, at gitti. Bence hiç rushlamaya gerek yok. Şurayı tutacağız. Geri gelin lan. Bu kapıyı kapatamıyoruz mu?
The enemy has captured.
Kapatabiliyoruz. Tamam. Bu kapıyı kapatacağız şimdi. Kapı kapanıyor. Oynamak istemeyenler kalıyor falan filan. Hadi bakayım, o kapıyı açmakla uğraşın şimdi. Şimdi savunacağımız nokta B ya da C. Adamlar nerede? Abi burayı savunur muyuz şu şekilde ya? Kapıyı bir açacaklar, karşılarında böyle kalkanlı kaslı adamlar. Benim adamlarım. Şöyle dizilelim. Koçbaşı getirmeleri lazım buraya. Şu an vurarak kırmaya çalışıyorlarsa daha çok çalışırlar yani. O iş öyle olmuyor. Hop, buradan bir tayfa mı geliyor? Getir getir okçuları, getir hadi. Getir getir. Şurayı bir izleyelim ya. Evet, burayı bıraktılar galiba. Sağ taraf boştur. Sağ taraf tamam oğlum. Sağ tarafa gelen yok. Buraya top attı adam. Bana mı attı bilmiyorum. Da. Evet, bana şu an birisi top atıyor. Hey, buradayım. Nereden atıyorsun? Buradayım. <laughs> Aa, şuradan atıyor. Ha ha! Akrep atıyormuş ya. Üf, ulan onun verdiği hasardan ne olacak? Evet, koçbaşını getirdiler bu arada. Vuramıyor da. Hadi hadi vurun. Hadi vur. Hadi şşt, okçu. Buradayım oğlum bak. Al, sabit durdum, hadi vur. Ah akrep dur ya. Üf, vuramıyorsun zaten, hasarın yok. Sen onu git plevlere at. Kamil askerlere at. Oh, burası bayağı sağlam bu arada. Burayı biz base gibi koruyoruz şu anda. Da buraya abi kalkanlı var, bir dakika. Supply point. Supply point, buraya okçu yetiştirmem lazım çabuk.
Our gate has been destroyed.
Çabuk. seksen metre.
Oğlum dayanın lan. Dayanın lan. Ben okçu getirene kadar dayanın. Ne olur hadi. Çok geç düşündüm bunu ya. Uf. Çok kalkanlı koymuş oraya bizimkiler.
Your unit is retreating.
Okçularımızı hemen götürmemiz lazım. Gelin gelin gelin. Bu arada sadece bir tane e, mesela bir tane birlik kontrol edebiliyorsunuz aynı anda. İki birlik kontrol edilmiyor. Okçularla kılıçlılar aynı anda kontrol edilmiyor yani. Buraya bir dizilin bakayım abi. Buradan yağdırıyorsunuz hadi. Hop. Oh. Bizim kafamıza attın abi şeyleri ya. Aa, ok atıyorlar. Şurada bir heal, heal'lanalım. Okçular yağdır yağdır yağdır. Sağdaki, sağ ve soldakiler atmıyor ama öyle dizilim yok maalesef. Şu anda bu dar kapıdan anca bu şekilde atabilirim. Bakın şimdi okçularıma geliyor. Gelemiyor. Kalkanlar gitti. Okçularımı kaçırmam lazım. Yok, yeni kalkanlar geldi. Dalıyoruz o zaman. Dalın. Bu kalkanlarını burada yani harcamaları bence biraz şey, kötü bir taktik. Bir dakikamız kaldı. Bunların kazanması şu an imkansız arkadaşlar. Bu kaleyi alamadılar. Çok zaman kaybettiler. Bu kapıyı bir daha kapatabiliyor mu? Hayır hayır, yapmadım öyle bir şey. Beni niye öldürüyorsun? Ya adam kafa, kafama şey attı. Bir de whoops yazıyor ya. Of. Benim adamım beni öldürdü ya. Şaka gibi. Elinin ayarını ya ulan. Şu an işte gerçek bir savaşta olsaydık ölmüştük arkadaşlar. Yani bu kadar olur ya. Neyse, okçularım en azından iş yapıyor, hala çalışıyorlar. Arkadan atıyorlar oklarını. Güzel. Ah. kırk saniye kaldı, ben burayı rushlayacağım. Rushlayacağım rushlayacağım bir dakika. Kılıçlar gelin bakayım. Atlarla da rushlayabilirdim ama kılıçlarla rushlamak istiyorum. C'deyim şu anda. Bu adam buraya mı gelmiş? Neyse, sen önemli değilsin şu an, dur. Seni görmezden geliyorum. Okçu kardeş. Ben bu kapıyı rushlamak istiyorum. on saniye. Dizil dizil dizil. Çabuk dizil. Vaa! Hurra! <laughs> Dalın. Kafalar kopacak. Kelleler uçacak. <laughs> Güzel. Kazandık. Savunmadakiler işte böyle her zaman daha avantajlı. Ee, bir dahaki kale savaşımızda görüşmek üzere.